Altcoin Evreni'nden hepinize yeniden merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Direkt videoya başlamak istiyorum hiç vakit kaybetmeden. Hatırlarsanız Bitcoin ve AVAX'ta bir oyun planı çizmiştim. Akabinde beklediğimiz bölge gelmedi AVAX'ta, yani o short fırsatını vermedi. Onun için sırf iki gün arka arkaya canlı yayın yaptım dostlar. Ve bu canlı yayın sonucunda aynı şekilde bir setup aldık canlı yayında da ve yüzde on ikilik net bir düşüş yakaladık. Bu da artı yüzde iki yüz ellilik kar demek yirmi x gibi bir tutarda. Ve son AVAX pozumuz ki aynı şekilde olmamız gereken yerde, olmamız gereken zamanda emin olduktan sonra tekrar bir işleme girdik. Şimdi nasıl süreç işledi? AVAX'tan bir işlem aldık ve AVAX işlemi aldıktan sonra bizi stop loss etti. Bizi stop eden iğne aralığı şöyle on beş dakikalıkta tekrar bir göstereyim. Geri çekilme ile birlikte bölge kaybı retestini bekledim. Ancak tam bandı kapatmadı. Yine acele ettim ve yakın stop loss olduğu için yüzde on yedilik bir stop loss riski aldık dostlar burada. İğne stop ettikten sonra tekrar aynı bölgeyi kaybettiğinde bu sefer hacimli retestinde pozu tekrar aldık. Aslında bir nevi income trading olarak gözükebilir sizlere ancak bu şekilde değildi. AVAX işlem stop loss, yirmi x'te yüzde on yedi stop loss ve ben bu işlemi normal grupta da aynı şekilde paylaştım ve burada da AVAX pozunu tekrar alıyorum diye yazmıştım. AVAX ilk pozda da bizi patlatıp düşmüştü zaten. İlk işleme giren arkadaşlar ve stopu bir tık üste koyan arkadaşlar da yine fazlasıyla zaten kârdaydı. Aynı şekilde AVAX kartım, AVAX işlemi stop ol-, oldum dostlar. Ve yeniden aldığımı tekrar burada da yazıyorum. AVAX pozunu tekrar alıyorum şeklinde ve üç yüz otuz kişi görmüş ve birçok arkadaşımız da değerlendirdi aynı şekilde. Ve akabinde güncel durum bu şekilde dostlar. AVAX işlemi de tekrar bu şekilde. Band kaybı retestinde alt bölge açık likiditeleriyle birlikte hedeflediğimiz bölge artı yüzde üç yüz ile birlikte geldi dostlar. Bu şekilde normal grupta da birçok arkadaşımız yine bu pozları değerlendirdi. Harici olarak bir de J T O tarafımız vardı biliyorsunuz. Sol tarafımız vardı. AVAX tarafımız vardı. Sol işleminde ise güncel durum bu şekildeydi. Net bir grafikti ancak beni almadan gitti. Yani çok ufak bir marj aralığı. Hatta şöyle detaylı bir göstereyim. Gelen iğne burada. Bizim enter aralığımız buradaydı dostlar. Bilginiz olsun. Yani arada bir altı sent var ya da yok almadıktan sonra ve yüzde sekiz düştü. Birçok arkadaşımız girdi ama ben giremediğim için bu işlemde herhangi bir T P almadım. Bilginiz olsun. Ancak bugünkü videoda ben bu işlemleri neden, nasıl aldığımı ve stop oranımı neye göre belirlediğimi sizlere detaylı olarak anlatacağım. Daha önce de sizlere Quasimodo ve Libra formasyonunu anlattığım bir eğitim serisi de çekmiştim burada dostlar. Yaklaşık yedi sekiz adet bir videoydu. Bilginiz olsun, bu videoda aynı şekilde iki adet de işlem vereceğim. Bu pozlara dikkat etmeniz lazım dostlar. Öncelikle S E I tarafında da almış olduğumuz işlemi güncelleyelim. Şu şekilde S E I tarafında da neden aldığımı S E I'de de tekrar anlatacağım. Neredeydi son olarak pozumuz? S E I pozumuz on x'te yüzde iki yüz elli net bir kar, işlemin öncesi Akabinde sonrası ki alternatif olarak e, bu kullanmış olduğum stratejiyi nasıl kullanabileceğinizi size canlı bir örneği aslında burada. Buradan da detaylı olarak anlatacağım sizlere dostlar, bilginiz olsun. Şimdi L P T'de özellikle post bekleyen arkadaşlar için henüz videoyu beğenmediyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsa tabii ki de çok mutlu olurum. Poz bekleyen arkadaşlar için L P T bölgeyi artık kırmak üzere. Uzun süredir bir grafik çizmiştim buradan itibaren biliyorsunuz ki. Bandı kazanırsa eğer sekiz on beş aralığında, akabinde retestinde band altı stoplu bir şekilde düşük kaldıraçla veya spot alım olarak takibe alacağımız coinlerden biri dostlar. Dikkat etmekte fayda var. Alarmı mevcut görüyorsunuz. Henüz bandı kazanmış değil. Ancak düşen trend kırılımı geldi. L P T birinci pozumuz hem spot tarafında hem kaldıraç tarafında değerlendirebileceğiniz coinlerden biri dostlar. Akabinde S T X'ten tekrar bir pozumuz vardı bu arada. S T X tarafında da güncel durum aynen bu şekilde dostlar. yüzde iki yüzlere varan net bir kar aldık aynı şekilde. Bilginiz olsun dostlar. Ve artı olarak biliyorsunuz ki Binbonk listelenmeleri veya herhangi bir yeni coin listelenmelerini öncesinde gruba yazıyorum ve ciddi oranlarda marj yakalayabiliyoruz bu stratejiyle. En son örnek vermek gerekirse Binbonk, ben bu işlemi dostlar daha önce Coinbase listelenecek diye bir haber olduğunda, bir duyuru yaptığında direkt Telegram grubunda, normal grupta, trade grubunda paylaştım ve güncel yüzde iki yüz otuz altı artmış durumda. Ben paylaştığım tarihte şöyle tekrar bir bakalım. Çarşamba on üç Aralık saat şöyle diyeyim yirmi bir mumunda, yirmi bir otuz mumunda, yirmi bir mumu arasında. Şöyle tekrar göstereyim. Coinbase Bonk listeliyor. Saat yirmi bir otuz ve on üç Aralık'ta paylaşmış olduğum bir News Trading haberiydi. Yine trade grubunda da paylaştım ve güncel durum bile spot tarafından yüzde iki yüz kırk civarında net bir kar ki yirmi x'te yüzde dört bin sekiz yüz civarında net bir kar yapar dostlar. Biz bir tık, yani ben kendi adıma News Trading'de ilk mumda çıktım, bilginiz olsun. Bu tarz haberlerde yüklü anlık girdiğim için ki bunu nasıl yönlendirdiğimi, nasıl kontrol ettiğimi ve News Trading'leri nasıl bir stratejiyle trade edebileceğinizi, asla para kaybetmeyeceğiniz bir strateji olarak burada detaylı olarak bu videoda anlattım dostlar. En popüler kısmından tekrar izleyebilirsiniz. Bu arada unutmadan hatırlatmak gerekirse bu tarz işlemleri ve aynı şekilde sadece trade grubuna katılanlara özel bir trade eğitim serisi mevcut dostlar burada. A'dan Z'ye kaldıraç işlem olsun, spot işlem olsun nasıl alabileceğinizi, ben nelere dikkat ettiğimi ve genelde order blokları nasıl çizdiğimi, kısacası kendi trade yöntemimi anlattığım bir trade eğitim serisi mevcut dostlar. Harici olarak bir de biliyorsunuz ki entry, stop, T P bir, bu, bu noktaları verdiğim, aldığım tüm işlemleri paylaştığım, detaylı olarak kaç x'e kaç stop loss olduğunu paylaştığım bir trade grubu var. Bir de biliyorsunuz ki soru analiz grubu var burada dostlar. Hem mentor hocalarımız olsun hem ben olayım, sizlere soru ve analiz konusunda her türlü yardımcı olabileceğimiz Bir de trade grubuna katılanlar özel bir soru analiz grubu mevcut dostlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi dünden bugüne aldığımız karlar diyebiliriz kısacasında. Birçok arkadaşımız dediğim gibi değerlendirdi. Herkese yeniden bereketli olsun dostlar. Bu gruba katılmak istiyorsanız da, trade grubuna katılmak istiyorsanız da normal grupta sabitlenenlerde trade grup katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim kullanmış olduğum stratejiye. Öncelikle dostlar, genel anlamda e, bir price action modelinde ne oluyor? Bir range aralığında görmüş olduğunuz gibi fiyat hareket etmekte. Yani bu fiyatın kırılımlarında neye bakmamız lazım dostlar? Genel anlamda fiyat en son tepeyi yaptıran low'un altında yeni bir low kapattığında genelde işlem atılır. Doğru mu? Doğru. Burada neredeyse ikili dip olarak, yani E Q low olarak kapatmış ve buradan sert bir düşüş gelmiş. Akabinde düşen trendle devam ediyor. Yani yeni dipler yaparak, yeni düşen e, dipler yaparak. Burada fark ettiyseniz bizim yükselen trende geçmemizin onayını almamız için ne yapmamız lazım? Öncelikle son order block alanımız burada. Yani bu bölgeden net bir test almış. Akabinde bu bölgeyi kazandıktan sonra bakın retestini bu bölgeden alıyor. Yani bizim için genel anlamda ve burada da çalıştığını gördüğümüz net bir order block alanı. Aynı şekilde order block çalışmaya devam ettiğini gösteren bir iğne geliyor bakın burada dostlar. Son dibi yaptıran, yani burayı yaptıran tepenin üstünde yeni bir tepe kapattığımız dakika trend koç kırılımı. Yani e, ne olmuş oluyor dostlar? Trend değişimi bir işten düşüş yönlüden bullish'e geçmiş oluyor. Ve burada bullish yönlü devam ediyor. Aynı şekilde yükselen diplerle. Akabinde yükselen dipten yeni bir low geliyor bakın dostlar burada. Buraya kadar her şey tamamdır. Nerede? Son tepeyi yaptıran low'un altında bir low kapattı. Bu saatten sonra bizim nerede işlem almamız lazım? Bu aralıkta, yani son order block, son trend aralığı. Bu sefer burada işlem aldığımızda ne olmuş oluyor? Bu görmüş olduğunuz alan bizim için bir deviation olmuş oluyor. Yani sapma olayı burada gerçekleşiyor. Akabinde geri dönüş, retest olmamız gereken yer burası. Stop olmamız gereken yer son tepenin hemen üstü. Neden? Burası kapattıktan sonra zaten düşecekse, ki buna göre short işlem alıyoruz biz. Yeni tepe gelmemesi lazım. Yani son tepenin hemen üstü yeni tepe olacağı için bizim stop bölgemiz burası oluyor. bir yirmi altı yüzde bir gibi bir yakın stop loss kullanıyoruz dostlar. Şimdi kısacası bu mantığı anladınız. Akabinde bakın düşen diplerle gidiyor tekrar. Yeni tepede göreceğiz. Tekrar trend kırıldı diyelim. Son tepenin üstünde yeni bir tepe kapattı. Bu şekil kapattı diyelim. Ona göre yeni bir alternatif poz izleyebiliriz. Bu şekilde trend kırılımlarını bir alıyoruz. İki, açık likitte önceliğimiz oluyor. Bilginiz olsun dostlar. Ki bunu da en basitinden S E I tarafında göstermek istiyorum. S E I'de dikkat ederseniz trend kırılımı gelmiş durumda değil. Bakın yükselen tepeler var. Fiyat normal bir şekilde devam ediyor. Son tepeyi yaptıran low aslında burası ama iğne olarak burası gözüküyor.
Ve son e, tepeyi yaptıran low'un altında tekrar bir kapanış. Akabinde retest alanımız ki bu bölge artık bunun da üstü değil aslında, daha yakın. Neden? Bir order blok alanı var ve bu order blokları dediğim gibi nasıl çizdiğimi anlattığım trade grubunda özel bir trade videosu var dostlar. Trade eğitim videosu, bilginiz olsun. Bu bölge bizim artık dönüş bölgemiz ve marj aralığına bakıyorum yüzde otuz buçuk, yani bir entry, iki entry, üç entry atıyorum ben genelde. üçe bölüyorum. Gri bölge isterseniz beş entry atabilirsiniz. Ortalama yüzde üç buçuk. Bu da on x'te yüzde otuz beş yapar. Benim için makul bir işlem dostlar. Ve on x'te takip ediyorum. İlk e, entry'mi aldıktan sonra akabinde yüzde iki yüz elli yüzde iki yüz altmış düşüş gerçekleşiyor on x'te ve kar alıyoruz dostlar. Az önce paylaştığım P N L gibi. Şimdi mantık tamamen bunun üzerine dostlar. Bilginiz olsun. Akabinde L P T haricinde bir de Doge'de işlemimiz var dostlar. Doge tarafında ise bu, yani şöyle diyeyim, bu range alanımız bizim iki bin yirmi iki Kasım ayından bu yana ekmeğini yediğimiz bir range alanı. Deviation'larla birlikte geri dönüşünde retest short, aynı şekilde alt bölge deviation range low kaybı, yani range'in alt bölgesinin kaybını ettiğinde tekrar geri dönüşünde retest'te long takip ettiğimiz ki buraları hep trade dediğimiz bir e, setup ki burada aynı şekilde geri dönüşünde setup almıştık short yönlü. Yani bu her pozda yüzde üç yüz dört yüz civarında en kötü şekilde ekmek getiren bir range alanı gösteriyorum aslında sizlere şu an Doge tarafında. Doge'de büyük fotoğrafta kırılım geldi. Ancak hala hacimsiz ki biz kırılıma bakmıyoruz. Şu şekilde göstereyim dostlar. Biz tekrar bir işlemde olmak istiyorsak eğer, öncelikle burası bir deviation alanı. Herhangi bir likitte açık kalmamış. Yani son likitte son, e, tepeler dahil bir iğne ile birlikte alıyor burada. Likiditeyi temizliyor. Geri dönüşünde retest almak üzere bizim entry'miz bu alanda. Range high'dan biliyorsunuz ki tepki alıyorum. Entry alıyorum. Aynı şekilde bölgenin hemen üstü de bizim için stop noktası. Alternatif olarak takip edebileceğiniz bir Doge işlemi daha. Açık likidite bölgeleri mevcut burada. Range low'da işlemi komple kapatabilirsiniz. İsterseniz alt yeşil bölgede işlemi tamamen kapatabilirsiniz. Bizim için yeşil bölgenin önemini spot için, hatta şöyle üç günlüğe çekeyim dostlar, daha detaylı görün. Spot için en önemli order bloklardan, destek aralığından, yani demand dediğimiz bölgelerden biri ki bu bölgede altı sent ila dört bin dokuz yüz sent aralığı, bilginiz olsun dostlar. Bu saatten sonra eğer buraya fırsat verirse de spot alımı tekrar buradan gerçekleştirebilirsiniz. Yine, e, takip etmek isteyen arkadaşlar için paylaştığım bir grafik olsun. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Hem işlem verdik hem aldığımız işlemlerin backtestini attım. Neyi neye göre aldığımızı, aynı şekilde AVAX tarafını nasıl değerlendirdiğimizi. Biz AVAX tarafında bu arada şöyle anlatayım. Biz zaten scalp olarak yüzde üç yüz bir ekmek yedik. Ee, kullanmış olduğumuz yani scalp terimi de şu şekilde, e, kısa zaman diliminde yüksek kaldıraç AVAX scalp short işlemi. Zaten burada da kullanmış olduğumuz kaldıraç oranlarını görebilirsiniz dostlar. yüzde kırk, yüzde otuz, Ya otuz x, kırk x, elli x kullanan arkadaşlarımız var. AVAX Scalp Post'u, yani kısa vade yüksek kaldıraçlı işlem, her T P aldıktan sonra stop'u o T P'ye çekmek. T P bir geldi. T P ikiye giderken entry T P'de artık, yani e, entry stop loss değil de stop loss'umuz T P birde. T P iki geldi. T P üçe giderken T P ikiye taşıyoruz. Bu şekilde takip ettiğimiz güzel ve gece gece yine Altcoin Evreni grubuyla birlikte yüzde üç yüz aldığımız tertemiz bir işlem oldu dostlar. Gruba katılmayı unutmayın. Bu video bu kadar da diyelim. Kendinize iyi bakın.